Ben Doktor Salih Beyaz, Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Hekimliğin yanında yapay zeka projelerinin geliştirilmesi ve yapay zeka projelerinin günlük hayata adapte edilmesi konusunda çalışmalar yürütüyorum. Başkent Üniversitesi Turkcell Teknoloji İşbirliği'nde geliştirdiğimiz projelerin değer görmesi ve finalist olması bizleri oldukça mutlu etti.
Sağlıkta AI Çözüm Ortaklığı, Başkent Üniversitesi ve Turkcell AI. Değerli yetkiliyi sahneye davet ediyorum efendim.
Tebrik ediyorum. Buyurun lütfen. Ödülünüz.
Turkcell Teknoloji ve Başkent Üniversitesi ortaklığıyla geliştirdiğimiz çalışmaların Ülkem için Yapay Zeka Derneği tarafından bu şekilde değer görmesi bizleri çok mutlu etti. Gelecekte bu işlerin daha ileri gitmesi için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Biz de Ülkem için Yapay Zeka Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Katkıları için Başkent Üniversitesi'ne, takımım adına da çok teşekkür ediyorum.
Değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ülkem için Yapay Zeka Derneği tarafından yılın en iyi yenilikçi Ar-Ge çalışması ödülünü aldığımız için çok mutluyuz. Turkcell Teknoloji Başkent ortaklığıyla geliştirdiğimiz bu projemizin değer görmesi bizleri çok mutlu etti.